Merhaba dostlarım benim. Yeniden merhaba. Bugün sizlerle rüyalarda gördüğünüz renklerin anlamları konusunda sizi aydınlatmak istiyorum. Rüyalarda görülen renkler kişinin bilinçaltındaki duyguları, düşünceleri ve ruh halini yansıtabilir. Bu renklerin anlamları kültürlere, bireysel deneyimlere ve psikolojik durumlara göre değişiklik gösterebilir. İşte rüyada görülen renklerin genel anlamları şöyledir. Mesela diyelim ki beyaz gördük. Bunun anlamı saflık, masumiyet, temizlik, yenilik ve barıştır. Pozitif durumdaysanız, yani stresli bir dönemde değilseniz, pozitif yön olarak aldığımızda yeni başlangıçlar, huzur ve netlik getirir beyaz renk. Ama stresli bir dönemden geçiyorsanız, bunun negatif yönü de bu dönemde beyaz görürseniz bazen boşluk ve yalnızlık hissi anlamına gelebilir dostlarım benim. Siyahın anlamı nedir? Diyelim ki rüyada siyah gördünüz. Siyahın anlamı gizem, güç, zarafet ve bazen de korkudur. Pozitif yön, eğer duygularınız güçlü, huzurlu, mutlu bir durumdaysanız siyahın anlamı genelde güç ve otorite sahibi olmak anlamına gelir. Eğer güçsüz, stresli bir dönemdeyseniz ve böyle bir renk görüyorsanız negatif yön kayıp, korku ve depresyon belirtisi olabilir sizin için dostlarım benim. Kırmızı. Kırmızının anlamı tutku, enerji, öfke, sevgi ve tehlike anlamına gelir. Eğer sizin huzurlu, pozitif bir döneminizde kırmızıyı görürseniz güçlü duygular ve motivasyon anlamına gelir.
kırmızı rengi. Ama negatif bir dönemdeyseniz bunun negatif yönü agresiflik ve uyarı anlamına gelir. Yani sizi uyarıyor, agresif, öfkeli bir dönemden geçeceksiniz diye benim aziz dostlarım. Mavinin anlamı, mavi bildiğiniz gibi her zaman huzur, güven, bilgi ve samimiyettir. Pozitif yönü sakinlik ve barıştır. Nasıl denize gittiğinizde mavi bir gökyüzü, masmavi bir denizde kendinizi daha sakin, daha barışık ve huzurlu hissediyorsanız, negatif yönü ise üzüntü ve depresyon anlamına gelir benim aziz dostlarım. Yeşilin anlamı doğa, büyüme, yenilenme, sağlık ve dengedir. Yeşilin pozitif yönü şifa ve gelişimdir dostlarım benim. Negatif yönü ise kıskançlık ve dengesizlik demektir. Bu yüzden rüyalarınızda bu rengi görürseniz hem pozitif yönünü hem negatif yönünü bir inceleyin ve sizin içinde bulunduğunuz psikolojik durumlar neyse ona göre yorumlayabilirsiniz. Gelelim sarıya. Sarının anlamı neşe, iyimserlik, enerji ve dikkat. Düşünün, güneşli bir günde, güneşin her yeri aydınlattığı bir günde insanlar neşelenir, daha iyimser olur, daha enerjik olur. Değil mi dostlarım benim? Evet. Sarının pozitif yönü mutluluk ve zeka belirtisidir. Negatif yönü ise ihanet ve korkaklık. Benim aziz dostlarım. Turuncuya gelelim. Turuncu, bunun anlamı canlılık, coşku, yaratıcılık ve cesaret anlamına gelir. Turuncunun pozitif yönü sosyallik ve sıcaklıktır. Negatif yönü ise dikkat çekme arzusu. Birileri beni görsün. <laughs> Yani kendinizi yalnız hissettiğiniz dönemlerde böyle negatif bir yön ortaya çıkabilir. Mor. Anlamı gizem, asalet, maneviyat ve hayal gücü.
Pozitif yönü bilgelik ve ilham. Negatif yönü ise hüzün veya aşırı duygusallıktır benim aziz dostlarım. Pembe. Pembenin anlamı sevgi, şefkat, hassasiyet ve romantizmdir. Pozitif yönü şefkat ve sevgi. Negatif yönü naiflik veya gerçeklerden uzaklaşmaktır benim aziz dostlarım. Gelelim griye. Gri'nin anlamı nötr, belirsizlik, pratiklik ve olgunluktur. Pozitif yönü karar vermeme durumunda denge, yani kararsızlık yaşamazsınız. Dengedesiniz. Negatif yönü ise duygusuzluk ve kararsızlıktır benim aziz dostlarım. Eğer kahverengiyi görüyorsanız anlamı karanlık, kararlılık, doğallık, güvenlik ve rahatlıktır. Kahverenginin pozitif yönü istikrar ve güvendir benim aziz dostlarım. Negatif yönü ise sıkıcı veya sıradanlıktır. Gelelim altın rengine. Anlamı zenginlik, başarı, aydınlanma ve prestij kazanmaktır. Pozitif yönü başarı ve güvendir. Negatif yönü ise aşırı gurur ve maddiyatçılıktır. Şimdi gümüş rengine gelelim dostlarım benim. Anlamı duygusal denge, hassasiyet ve maneviyattır. Pozitif yönü sezgiler ve içgörü. Negatif yönü belirsizlik veya kararsızlıktır benim aziz dostlarım. Yani renklerin rüya yorumlarında bu prosedürü kullanabilirsiniz.
Rüya detaylarıyla birlikte inceleyelim isterseniz. Rüyanın genel teması ve hissettirdiği duygular renklerin yorumlanmasında önemlidir. Örneğin rüyanda kırmızı bir araba gördün. Bu tutkuyla ilgili olabilirken kırmızı bir gökyüzü tehlike veya uyarı anlamına gelebilir. Araba istediğin için o senin bir tutkundur. Ama diyelim ki gökyüzü kırmızıysa tehlike anlamına gelebilir dostlarım benim. Renklerin anlamları kişisel deneyimler ve kültürlerle bağlamlanır ve bununla şekillendirilebilir. Çünkü her kültür bazı olayları farklı değerlendirir. Örneğin bir kültürde beyaz mutluluğu simgelerken başka bir kültürde yas anlamına gelebilir. Bunun duygusal ve psikolojik durumu, renkler rüya gören kişinin o dönemdeki duygusal ve psikolojik durumunu da yansıtabilir. Sakin bir dönemde mavi renklerin görülmesi huzurun göstergesi olabilirken stresli bir dönemde siyah renklerin baskın olması karamsarlığı yansıtabilir. Sonuç olarak rüyada görülen renklerin anlamları bireysel, kültürel ve duygusal bağlamlar içinde değerlendirilmelidir. Renkler bilinçaltımızın bize gönderdiği mesajlar olabilir. Rüyalarımızı anlamlandırırken bu renklerin size ne ifade ettiğini düşünmek faydalı olabilir. Rüyalarınızda daha iyi anlamak için bir rüya günlüğü tutmak, renkleri ve hissettirdiği duyguları not etmek de size yarar sağlayabilir benim aziz dostlarım. Bugün rüyalardaki renklerin anlamlarını öğrendik. Hadi gelin türkümüzü söyleyelim. Bugün dünden daha sağlıklıyım. Bugün dünden daha güçlüyüm. Bugün dünden daha mutluyum.
Bugün dünden daha şanslıyım. Şükürler olsun Allah'ım, şükürler olsun Allah'ım, şükürler olsun Allah'ım. Evet, oh be, rahatladım. Siz de kendinizi daha iyi hissetmek için ilk adımı isteyerek atın. Mucizeler mutlaka gerçekleşecek. Kendinle barış, dünya seninle barışmaya çoktan hazırdır. Eğer dilim sürçtüyse özür dilerim. Beni dinlediniz, söylediklerimi uyguladınız, videolarımı paylaştınız, kanalıma abone oldunuz, muhteşem yorumlar yazdınız. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Dostlarım benim. Yeni konularda görüşünceye kadar hoşça kalın, dostça kalın, ışıkla kalın, sevgiyle kalın. Sizleri çok seviyorum. Dostlarım benim.